Başladık.
Ali'nin amına.
Welcome to my schoolhouse.
Amına soktum ne yapayım?
Ali'yi sikseydim seni nerede ya?
Hocam ne yapacağım?
Ali'yi sikseydim seni. Ben de kurundur Ali. Yıllar yüklenmiş aşkı var bende. Yıllar yüklenmiş aşkı var bende.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
dört eksi
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
dört altı.
Problem one.
Bilemedim. on. beş artı yedi. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Ha.
on iki. Yeah. ikide bir yaptık arkadaşlar. Dersimi yaptım da amına koyayım.
Ne?
Şey yok.
Ali diyor amına koyayım. Tövbe tövbe. Le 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 eski bize le le le. Ali sikseydim ha. Aşkı var bende. Ali. Bir aşkı var bende. Bebek kuruldu.
Hocam yedi artı yedi on dört.
D E D
Ya biz biliyoruz dayı bu iş. dört toplarsan on bir.
Beşiktaş.
Bu ne lan?
Ali.
Ya kalk siktir. Evet arkadaşlar baldi nerede? Hadi tamam hadi siktir git Arda. Amına soktum beni öldür.
Hilal hilal haş.
Siktiğimin baldisi. Bir daha oynuyoruz arkadaşlar.
Haş haş.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Beni ders al hoca. Sana sokacağım hoca hadi. Oynayacağız, çözeceğiz bu işi.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Biliyorum lan zaten yarra.
Gidelim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Hocam bu nasıl bir şey ya? Sıfır. Lan nasıl doğru? Bilemedim. on bir mi? Amına koyayım.
Bir.
dokuz, on, on bir.
B. Bir.
dört eksi dört, sekiz.
E. Küstün mü? Beni.
Tamamdır amına soğuttum. Bir kez üçte üç yapmazsam var ya.
Dı. Dı. Elinde. Dı.
Bu ne lan?
Dur lan şarkıyı vallahi buldum lan.
Hocam soruları doğru yapmam lazım yoksa beni sikecek bu.
Ellerin kafası.
dokuz. dört. dört dört. Hocam bunlar ne ya?
Şem.
Eğildi mi? beş dedim amına koyayım yanlışlıkla, neyse. Abi beni sikecek belamı ya. Bir şansım bile ne yok ya. Abi siktirin gidin ya. Abi bu kez yok. Ya abi yapma kardeşim ya. Yapma bunlar ya. Baldiciğim. Yeter.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Neyse arkadaşlar, Baldi güzeldi.
That's me.
Bunun gibi bölümlerin için beğenip ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Görüşürüz.